Muhterem arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gültekin Bey'in arkadaşlarıyla beraber bizleri ziyaret etmesinden duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Bizler Türkiye siyasetinde mümkün olduğu kadar makulü temsil etmeye, makulü ifade etmeye çalışan anlayışa sahip siyasileriz. Bugüne kadar ki görüşmelerimizde de, temaslarımızda da bunun doğru olduğunu, bu yaklaşımın pekiştirilmesi gerektiğini, ülkemizin içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtulmasının da bu yolla olabileceğini, bir diyalog ortamına ihtiyaç olduğunu sürekli olarak vurguladık. Bugün sağ olsunlar arkadaşlarıyla beraber geldiler. Benzer konular gündeme geldi. Bu yaklaşımdaki beraberliğimiz de ülkemizin geleceği yönünden bizlere ümit veriyor. Onu da ifade etmeyi bir görev addediyorum. Teşekkür ediyorum. Kendisinin söyleyeceği bir şey varsa sözü kendisine bırakıyorum. Bilahare arkadaşlarımızın soruları olursa onları da cevaplamaya çalışırız. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Sayın Genel Başkanım, Milli Görüş Hareketi'nin müseccel markası, Milli Görüş Camiası'nın kıymetli mensupları, siz değerli basın mensupları, öncelikle ben en derin saygılarımı sunuyorum. Sayın Genel Başkanımız şahsında tüm heyetine bizlere gösterdikleri teveccüh dolayısıyla da ayrıca müteşekkiriz. Siyasi partiler kendi fikirleri vardır, kendi programları vardır. Ama özellikle Türkiye gibi bugün çok derinden sarsılan bir iklimde, zamanda bu ortak temel değerler etrafında da bir araya gelme ihtiyacımız var. Uçlara kaymış siyaseti bir sağduyu içerisinde, Sayın Genel Başkan'ın da ifade ettiği, toplumun bir makul sese, herkesin ortak müşteri olacağı bir fikre, kulak kabarttığı, her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğu böyle bir dönemde hem Sayın Genel Başkan'ın şahsı hem Saadet Partisi'nin varlığıyla ve sözleriyle bu iklime olumlu katkılar yaptığını biz de büyük bir mutluluk içerisinde biliyoruz, görüyoruz. Bu açıdan bu ziyaretlerimiz çerçevesinde hem bizim gecikmiş bir ziyaretimiz, yeni taşındıkları genel merkezde eskiden komşuyduk, şimdi biraz mesafe girdi ama kalben girmez.
Evet, sağ olun.
Yeni genel merkezlerinde hayırlı olsun dileklerimizi paylaştık.
Elbette güncel, aktüel meseleleri var ama onları aşan, siyasetin gündemine alması gereken, Türkiye'nin çok ciddi yapısal, klişe ifade olur ama onu da aşan tarihsel kırılmaların yaşandığı böyle bir zaman diliminde başka hazırlıklarını, başka muhayyilelerini siyasetin de konuşması gerektiği kanaati içerisindeyiz. Bugün bütün olumsuzluklara rağmen, siyasetimizin uçlara kaymış olmasına rağmen bu makulün etrafında önümüzdeki süreçte toplanma ihtiyacı var. Hepimiz umarız bu noktada katkı sağlıyoruzdur. Ben kabulleri için çok teşekkür ediyorum. Vesileyle hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Soru sormak isteyen varsa buyurun.
TV5'ten Alper İnanç. Sorum her iki genel başkan olacak. Koronavirüse ilişkin Sağlık Bakanlığı'nın uzmanlarından uyarılar var. Kalabalıklardan uzak durulması yönünde. Ama AK Parti kongreleri kalabalık kongreler yapılmaya devam ediyor. Son olarak Edirne Kongresi sonrası 47 kişinin pozitif olduğu iddiası gündemde. Sizin değerlendirmeleriniz nelerdir bu konuda?
Evet, buyurun, buyurun.
Bu sürecin başladığı andan itibaren maalesef söylemlerle eylemlerin tenakuz içerisinde olduğu en azından iktidar adına bir süreci yaşıyoruz. Tabii Türkiye'nin genel ikliminden de çok bağımsız değil bu tavır. Herkes eşittir ama birileri daha fazla eşittir mantığı içerisinde. Kitlelere sosyalleşmeyin, kalabalık halde faaliyet yürütmeyin telkinleri yapılırken kongrelerdeki görüntüleri hepimiz izliyoruz. O yüzden hele hele değer yargısı üretmek, toplumun önünde kriz yönetimi dediğimiz böyle bir süreçte ülkeyi yönetenlerin sözünün karşılık bulabilmesi için sözüyle eylemlerinin de örtüşmesi gerekir. Böyle bir hal var. Bu zaman dilimi içerisinde muhalefet genel olarak dilini ısırarak bir takım eleştirebileceği meselelerde sağduyu içerisinde hareket etti. Çünkü yakın nesillerimizin hafızasında olmayan bir süreci yaşıyoruz. Sadece bir sağlık problemi değil, üretim zincirlerinin, tüketim zincirlerinin kırıldığı ve özellikle geniş halk kitlelerine, güvencesiz yaşayan insanlarımıza, esnaflarımız başta olmak üzere ciddi bir maliyetin çıktığını da görüyoruz. Bu sürenin çok süratle sona erebilmesi için alınan tedbirlerin ve yaptırımların etki uyanması toplumda maalesef bu görüntülerle zedeleniyor. Ama bütün olumsuzluklara rağmen biz kamunun kendisine de çeki düzen vererek özellikle iktidarın sözleriyle örtüşmesini biz de bekliyoruz.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Aslında bu soru bir şeyi gösteriyor. <laughs> Türkiye'de çifte standart kural haline gelmiş. İktidar kendi işine geldiği zaman başkalarına telkin ettiği hususlarda farklı bir yol takip edebiliyor.
Tabii bu da kamu vicdanında biraz farklı bir etki meydana getiriyor. Yani bundan yüz yüze insanlarla görüşmek, konuşmak daha etkili olur düşüncesi var ama ekranlara yansıdığında ister istemez vatandaş da bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyebiliyor. Ben bunları zaman içinde dikkate alacaklarını, çifte standart uygulamadan gerek koronavirüs olsun, gerekse başka konularda bir politika geliştirmeleri gerektiğini, bunu hissedeceklerini düşünüyorum. Allah yardımcımız olsun. Teşekkür ediyorum.
Efendim diğer bir sorum Boğaziçi Üniversitesi ile ilgili olacaktı.
Başka
Son olarak öğrenci Beyza Bulday için tutuklama kararı verildi. Öğrencinin tutuklanmalarının hukuksuz olduğuna ilişkin tepkiler var. Tutuklama için yorumunuz nedir? Her iki başkana.
Evet, Boğaziçi meselesini çok tartıştık, tartışmaya da devam edecek. Hiçbir ülke kendi başarılı kurumlarını, evlatlarını, gençlerini böyle bir tartışmanın içerisinde bilerek ve isteyerek gönül arzu eder ki düşürmesin. Ama Türkiye düşürdü. Türkiye'deki siyasal kutuplaşmaya, siyasi rekabete bir cephane üretmek adına maalesef devlet ele geçireceğiz mantığı içerisinde yapılan atamaların en son geldiği merhalede öğrencilerden başlayarak bir kurumun refleksi var. Tabi burada İçişleri Bakan Yardımcısının çok talihsiz bir açıklaması oldu. Devletin gücünü sınamayın diye. Bir devletin herhalde en son gücünü sınayacağı unsur kendi öğrencileridir, kendi evlatlarıdır. Bu süreç içerisinde her mevzu olduğu gibi bu meseleyi de siyasi rekabette ifade ettiğim cephane haline getirmek, terörize etmek, kriminalize etmek bir usul. Ama bu propagandaya geniş kitlelerin çok prim verdiği kanaati içerisinde değilim. Liyakatı esas almak gerekirken, ehliyeti esas almak gerekirken, üniversitelerimizin yüksek öğrenimden başlayarak eğitim sistemimiz bugün Türkiye'nin en can alıcı konularından bir tanesi. Pek çok kurumumuzun içi boşalmış. Yeniden bir yüksek öğrenim yapılanması, sayılarından, nicelikten daha ziyade niteliğe önem veren bir anlayışı Türkiye konuşması gerekirken, burada değişim, dönüşüm, reform gibi kavramların temeline, sıklet merkezine, o kurumları yöneten insanları kendi aidiyet alanına ait mi değil mi, sadakati var mı yok mu noktasını indirgerseniz en nihayetinde bu tür bir netice ortaya çıkar. Öğrencilerimizi kriminalize etmenin 80 öncesi bu ülke büyük bedellerini ödedi. Tabii önemli bir ilahiyatçımızın güzel bir sözü var. Gelişmiş toplumlar yaşananlardan, tarihten ders çıkarır. Gelişmemiş toplumlarda tarih bu nedenle tekerrür eder der. Bizde maalesef tekerrür ediyor.
Evet, teşekkür ediyorum. Tabii özetlediler kendileri Gültekin Bey bu konuyu. Öğrencilerin hareketlerini bir terör hareketi gibi takdim etmek aslında çok yanlış. Öğrenciler haklı da olabilirler, haksız da olabilirler. Ama bir konuda kendi tepkilerini, düşüncelerini hep birlikte gündeme getiriyorlarsa bunu bir terör faaliyeti gibi görmek, göstermek en büyük hata olur. Ben aslında çok uzağa gitmiyorum. Geçenlerde bunu bir defa daha söyledim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2000'li yılların başında öğrencilere ve topluma nasıl hitap ettiğini gençlere tekrar tekrar okumaya, kendisinin de bunu dinlemeye ihtiyacı var zannediyor. Susmayın, pes etmeyin, direnin diyor. Şu anda benim söylediğimden çok daha sert söylüyor. Ne değişti son 17-18 sene içinde? Muhatap değişince bu ifade birdenbire yanlış mı oldu? Ben tekraren Sayın Cumhurbaşkanı'nın gençlere matuf o ifadelerinin gündeme getirilmesine ihtiyaç var diye düşünüyorum. Ben burada onu aynen tekrar edecek değilim ama sanki onu ben tekrar ediyormuşum gibi eğer basın mensupları da bunu gündeme getirirlerse memnun olurum. Çünkü meselenin doğru anlaşılması yönünden çok büyük önem arz ediyor o ifadeler. Evet.
Efendim son sorum Sayın Saadet Partisi Temel Karamollaoğlu Bey'le. Devlet Eski Bakanı Fehmi Adak'ın anma töreninde konuşan Bülent Arınç, dünün mücahitlerinin müteahhit, daha sonra müşahit olduğu bir noktadayız. Dünün mağdurlarının bugün mağrur olmasıdır. Dünün fakirlerinin bugün zenginlikten gözlerini kamaştırmasıdır dedi. Bu konudaki yorumlarınız nelerdir?
Güzel söylemiş, <laughs> ne diyeyim? Sağ olsun. Tabii yani bu söylediğiniz husus tarihte biraz demin söylendi, tekerrür eder gibi maalesef tekerrür ediyor. Biz bu meseleleri aşmak mecburiyetindeyiz. Yani şahsi menfaat, ihtiras, sizin makamınız, mevkiiniz, muhatabınız değiştiğinde tavrınızın da, ilkelerinizin de değiştiğine şahit oluyorsanız işte o zaman kaybediyorsunuz demektir.
Eğer siz etkili bir makamdaysanız sadece siz değil, ülke kaybediyor demektir. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah Fehim Adak abimize rahmet eylesin.
Amin.
Çok sevdiğimiz, her zaman dik duran, fikrini çok net ifade eden ve Erbakan hocamızdan da hayatı boyunca hiç ayrılmayan bir kişiydi. Biz onu her zaman rahmetle yad etmeyi bir vazife biliriz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Başka herhalde soru yok. Efendim var mı?
Ankara Masası'ndan Zeliha ben. Yeni anayasa düzenlemeleri konuşuluyor şu anda. Bugün de Mustafa Şentop bu konuyla ilgili niyet okuma bırakılsın, olabilirliğini düşünülsün gibi bir yorum oldu. Sizlerin bununla ilgili görüşü?
Nasıl bir...
Niyet okumayı bırakalım anayasa ile ilgili, olabilirliğini düşünelim dedi. Sizin bununla ilgili yorumunuz nedir? İki başkanım için de soruyorum.
Şimdi buyurun siz,
Estağfurullah.
daha iyi olur.
Dün reform, bugün anayasa. İktidar için sözün bittiği yerdeyiz. İddialarıyla sınanmış, kaybetmiş, söylem üstünlüğünü büyük ölçüde tüketmiş. Bir taktiksel mesele olarak anayasa meselesini sadece bir değişiklik değil, onu da aşan bir yeni anayasa yapma değişikliğini gündeme getirdiler. Bugün iktidarın hele hele keyfi bir rejim fiilen ete kemiğe büründürüldüğü böyle bir ortamda hangi teklifleri getirecekler açıkçası ben de merak ediyorum. Hani zaman zaman ifade ediyorum. Bağımsız hale yargıyı getirelim de üstünü örttükleri bakanları mı yargılansın, bunu mu teklif edecekler? Bu manada Türkiye'nin elbette bir derinden nefes almaya ihtiyacı var. Öncelikle böyle bir iklim yok. Bilerek ve isteyerek toplumsal iklimi, siyasal iklimi zehirleyen bir dil kullanacaksınız. Öbür tarafta büyük bir ekseriyetle uzlaşmanın icap ettiği bir anayasa meselesini Türkiye'nin gündemine getireceksiniz. Niyetle iradenin çakışmadığını her meselede olduğu gibi burada da görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın, AK Parti Genel Başkanı'nın FETÖ'cüleri ifade ettiği gibi, ne istediğinizde vermedik dediği gibi Türk milleti hiçbir mazeret bırakmayacak ölçüde AK Parti'ye ve Sayın Erdoğan'a süre vermiştir, imkan vermiştir, temsil yetkisi vermiştir. Zaman zaman anayasayı değiştirebilme gücü, kudreti vermiştir. Kendisinden önceki Cumhuriyet hükümetlerinin süresinden daha fazla ve kullandığı bütçeden fazla imkan vermiştir ve ülkenin geldiği yer bugün 1930'ların Milli Şef döneminin bile gerisine düştüğü bir iklim. Demokrasi eşittir kuvvetler ayrılığıdır. Bugün kuvvetlerin uyumu diyerek propagandası yapılan bir fiili rejim var. Burada mesele Türkiye'nin hukuk devleti, işleyen bir demokrasi, böyle bir hülya, böyle bir amaç yok. Sadece ve sadece önümüz seçimlerde kendi minderine çekerek muhalefetin bir takım farklılıkları dolayısıyla acaba bu meseleler üzerinden bir ayrışım yaşartabilir miyiz? Temel maksatlarının bu çerçevede olduğu kanaatindeyim. O açıdan geçen de bir vesileyle ifade ettim. Bir yürüyüşlerine de bakmak lazım. Temkinli bir iyimserlik içerisinde ben de Türkiye'ye ne teklif edeceklerini bekliyorum. Ama özelde meclisteki temsil oranlarına, sayılara baktığınızda da bunun çok kolay olmadığı görülüyor. Diğer siyasi partilerin muhalefette tutum ve davranışları ortak bir paydada, demokrasi ortak paydasında, adalet ortak paydasında zaten bütünleşiyor. Bu noktalarda bir temel farklı ayrışım bakış açısı olan iktidarın hangi uzlaşma alanını zorlayarak bunları teklif edecek açıkçası merak ediyorum. Bir yürüyüşlerine bakmak lazım.
Evet, teşekkür ediyorum. Benim sık sık söylediğim bir şey var. Aynı sözü tekrar söyleyeceğim. Anayasa değişikliğinden önce zihniyet değişikliğine ihtiyaç var Türkiye'mizde. Siz mevcut anayasayı bile kale almazken şimdi değişiklikler yapsanız ne yazar? Önce bu tavır değişecek. Önce siz anayasaya ve kanunlara uyacağınızı bugünkü tavrınızla ortaya koyacaksınız ki yapacağınız anayasa değişikliğinin bir faydası olsun. Bugün anayasaya uymadığı çok açık, net bugünkü iktidarın. Onun için zihniyet değişmeden anayasada değişiklik hiçbir mana ifade etmez. İkinci özellik ise yine buradan hareket ederek mecliste anayasayı değiştirecek çoğunluğu olmayan iktidarın bu değişiklik çalışmalarına başlarken muhalefete gelin bakalım, birlikte bu işi yapalım demesi icap eder. Çünkü kendi tek başına bir değişiklik teklifini meclise getirse geçmez. Bu bilinirken ben muhalefetle irtibat kurmadan bu değişikliği meclis gündemine getireceğim. Getir. <laughs> Yani bir defa iktidar bu mantığından vazgeçmeli. Kendisindeki tekebbür hissini bir kenara bırakmalı. Sırf bir şey yapıyormuş gibi gözükmek yapmak manasına gelmez. Onun için ben bu anayasa değişikliği iddialarının sadece ve sadece Türkiye'de gündemi değiştirmeye matuf çalışmalar olduğu kanaatindeyim.
Ciddiyet varsa, samimiyet varsa ilk yapacakları iş mecliste gücü olan siyasi partileri yöneticilerini çağırıp nasıl bir değişiklik yapalım diye onlarla konuşmalarıdır ilk yapmaları icap eden. Çünkü anayasa kanun değil. Anayasa bütün görüşlerin ittifak ettikleri bir metindir. Kanunları kolay değiştirebilirsiniz mecliste. Bir kanun yanlışsa bir gün sonra değiştirebilirsiniz. Anayasayı değiştiremezsiniz. Büyük bir çoğunluğa veya en azından referanduma ihtiyaç duyulur. Bundan dolayı ben bunun gündemi değiştirmeye matuf bir girişim olduğu kanaatindeyim. Bugün Türkiye'nin her sahada sıkıntısı var. Başta adalet. Adalet Türkiye'de uygulanmıyor. Bunu kendisi biliyor, kendileri biliyorlar. Türkiye'de ekonomi darboğaza girdi. İçinden nasıl çıkacaklarını bilemiyorlar. Eğitim problemli, sağlıkta problemler var. Ben bunları bir kenara bırakıyorum. Ama dış politikada da gene tıkandılar. Yine Avrupa Birliği türküsü söylüyorlar. Yine Amerika'ya, İsrail'e göz kırpıyorlar. Ama haksızlıklardan da bir türlü vazgeçmiyorlar. Onun için nasıl bugünkü dünyada yer alacaklar belli değil. Benim kanaatim bundan ibaret. Teşekkür ediyorum. Var mı başka bir soru? Yok. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum efendim.
Teşekkür ederim.